Kanuni Sultan Süleyman Han, Safevilere karşı yürüttüğü askeri harekatlarda çok önemli siyasi adımlar attı. Daha önceki süreçlerde Elkas Mirza namındaki bir Safevi şehzadesi Devlet-i Aliye'ye sığınmıştı. Bu adam her ne kadar sapkın bir inanç üzere olsa da Kanuni Sultan Süleyman Han bu Safevi şehzadesini düşmanlarına karşı desteklemek istedi. Çünkü düşmanlar arasındaki iç savaşı kızıştırmak onların kuvvetinin azalmasına vesile olur. Sultan Süleyman Han bu doğrultuda Elkas Mirza'ya asker ve mühimmat desteğinde bulundu. Söze edilen bu sapkın herif Safevi tahtını ele geçirmek amacıyla Bağdat ve Hemedan yoluyla İfsehan taraflarına gitti. Her geçen gün taraftarları daha da çoğalıyordu. Zaten Kanuni Sultan Süleyman Han'ın istediği şey de buydu. Şiilerin içerisinde bir iç bölünmenin yaşanmasını istiyordu. Nitekim böyle de oldu. Safevilerin bir kısmı Şah Tahmas denilen adamın tarafına geçerken, yani Şiilerin bir kısmı Tahmas tarafına geçerken bir kısmı da Elkas'ın tarafına geçmişti. Tahmas denilen adam Safevi tahtında oturuyordu. Elkas denilen kişi de Safevi şehzadesi. Yani bu iki hanedan üyesi arasında bir taht savaşı meydana geliyor. Bu doğrultuda Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerinin istediği şey gerçekleşti. Safevilerin önemli bir kısmı Elkas'ın tarafına geçtiler. Mirza Elkas denilen bu adam İfsahan'a ulaştığında etrafındaki taraftarları bayağı çoğalmıştı. En nihayetinde İfsahan'a geldiğinde komutası altında on binlerce asker bulunuyordu. İşte bu şekilde Ulu Halife Safevilerin içerisindeki bu iç savaşı daha da kızıştırmaya çalıştı. Lakin bilindiği üzere Kanuni Sultan Süleyman Han Doğu tarafına yaptığı seferlerde Müslümanların canını ve malını muhafaza etme konusunda çok yüksek bir hassasiyet taşıyordu. Müslümanların yaşadığı şehirleri yağmalama konusunda askerlere çok caydırıcı cezalar koyuyordu.
Peçevi tarihinde de rivayet edildiği gibi askerler girdikleri yerleşim yerlerinde bir yumurtayı dahi çalmaktan çekiniyordu. Yani orada yaşayan insanları rahatsız etmemek için yoğun bir çaba sarf edildiği görülüyor. Nitekim Kanuni Sultan Süleyman Han anlaşıldığı kadarıyla Mirza Elkas'ı da bu konuda engellemiş. Mirza Elkas İfsahan'a, Kum'a ve Kaşan bölgelerine girdiğinde şehri yağmalamamış. Sadece Safevi hükümdarının yani kardeşi Tahmas'ın saraylarını yıktırmış ve buralardaki hazineleri ele geçirmiş. Yani sadece Sapkın Şah'ın sarayını yıkmışlar. Nitekim sözü edilen bu olayda ciddi bir başarı, düşmana karşı vurulan ağır bir darbe. İfsahan'daki, Kum şehrindeki ve Kaşan bölgesindeki saraylar yerle bir edilmiş ve buralardaki hazineleri ele geçirmişler. Safevi hükümdarı bu durum karşısında hiçbir şey yapamamış. Çünkü sözü edilen Mirza Elkas kalabalık bir ordu toplamaya muvaffak olmuş. Mirza Elkas ele geçirdiği ganimetlerin bir kısmını Kanuni Sultan Süleyman Han'a yolladı. Bu hediyelerin başlıcaları şunlardı. Güzel bir şekilde kaleme alınmış Mushaf-ı Şerifler ve hadis kitapları, bununla birlikte bir takım tarih kitaplarını Kanuni Sultan Süleyman Han'a gönderdi. Bunların haricinde elmaslar, yakutlar, değişik benzerdeki ganimet eşyaları Ulu Halife'ye takdim edildi. Sultan Süleyman Han'ın uygulamış olduğu siyaset vasıtasıyla düşmanların içerisindeki iç savaş çok kızıştı ve Safeviler bu iç savaş sebebiyle zayıf düştüler. Tabii bu durum muharebe alanında da ciddi bir başarıya vesile olur. Daha önceki süreçlerde Safeviler Erzincan, Bayburt ve Tercan bölgelerine saldırmıştı. Buralardaki Müslümanları şehit etmiştiler. Kanuni Sultan Süleyman Han da uygulamış olduğu bu siyaset vesilesiyle bu bölgelerdeki Müslümanların intikamını almış bulunuyordu. Söze edilen şehirlerde, İfsahan'da, Kum'da ve Kaşan bölgelerinde Safevilerin sarayları yerle bir edildi. Hem de bu olay Safevi askerleri tarafından yapıldı. Yani bu iç bölünme sebebiyle Safeviler bu şekilde birbirlerine girdiler.
Tabiri caizse Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri çakalı ayıya boğdurdu. Ne ayı bizden ne çakal bizden. Burada Kanuni Sultan Süleyman Han'ın siyasi alanda da ne kadar başarılı hamleler yaptığı görülüyor. Kısacası bu iç savaş sebebiyle Safeviler birbirine girdi. Sultan Süleyman Han Hazretleri Safevilerin arasındaki iç savaşı bu şekilde kızıştırmaya çalıştı. Bununla birlikte Mirza Elkas'a o bölgelerdeki Müslümanları incitmeme konusunda, herhangi bir yağma faaliyetinde bulunmama konusunda tembihlediği görülüyor. Çünkü Peçevi tarihinde rivayet edildiğine göre sadece saraylar yağmalanmış. Şehirdeki evler değil. Nitekim şu da gözler önüne çıkıyor. Daha önceki süreçlerde Kanuni Sultan Süleyman Han Mirza Elkas'a bir takım hediyeler vermişti. Onu iç savaş konusunda kışkırtabilmek için. Bu yapılan sefer sonucunda Mirza Elkas'ın gönderdiği hediyeler vasıtasıyla bu maddi zarar da bu şekilde telafi edildi. Yani kısacası kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Sultan Süleyman Han Mirza Elkas'ı iç savaş konusunda teşvik edebilmek için ona çok pahalı hediyeler sunmuştu. Bilindiği üzere insan nefsi süslü eşyalara karşı büyük bir rağbet besler. Sultan Süleyman Han da bunu kullandı. En nihayetinde yapmış olduğu bu faaliyetler sonucunda çok ciddi bir başarı elde etti. Miladi 1549 yılındaki bu faaliyetlerden sonra Hoy bölgesinde de bir takım olaylar yaşandı. Hoy bölgesinde bir aşiret bulunuyordu. Bu aşiretin başında ise Dünbüllü adında bir adam vardı. Bu adama Dünbüllü Hacı Han deniyordu. Söze edilen bu kişi rüzgarın estiği tarafa doğru hareket eden bir insandı. Yani daha önceki süreçlerde Devlet-i Aliye'ye bağlılığını bildirmişti. Lakin daha sonra menfaat rüzgarı Safeviler tarafından esince bu sefer yüzünü Safevilere çevirdi.
ve onlara bağlı oldu. Yani menfaati ne taraftaysa o tarafa yöneliyor. Safevilere bağlılığını bildirerek Müslümanlık dairesinden ayrıldı. Safevi hükümdarı bu adama Hoy bölgesinin valiliğini verdi. Tabii Safevilerin bu valiliklerinin bazılarına han vasfı veriliyor. Müslümanlar Van şehrini fethettiklerinde Sapkın Şah da bu Dünbüllü adındaki Hoy valisini Van'daki Müslümanları sıkıştırmakla vazifelendirdi. Dünbüllü denilen bu adamın görevi Van'daki Müslümanları rahatsız etmekti. Van Beylerbeyliği makamında İskender Paşa vazifeliydi. Hoy bölgesindeki Safevi komutanlarının Van bölgesine saldırı yapacağını biliyordu. Bu sebepten dolayı İskender Paşa devamlı olarak istihbarat çalışmaları yürütüyordu. Sürekli olarak keşif ve istihbarat çalışmalarında bulundu ve Hoy bölgesindeki düşman askerleri hakkında bayağı bir bilgi edindi. İskender Paşa yapmış olduğu bu istihbarat ve keşif çalışmaları sonucunda Hoy bölgesindeki Safevi ordusuna bir baskın yapması gerektiğine kanaat getirdi. Bilindiği üzere iyi bir baskının yapılabilmesine vesile olan iki faktör vardır. Birincisi gizlilik, ikincisi ise hızlı bir şekilde hareket etmek. Yani düşmanı hazırlıksız yakalayabilmek için hızlı bir şekilde hareket etmek gerekiyor. Peçevili İbrahim burada muharebenin ayrıntılarına fazla girmemiş. Lakin İskender Paşa'nın Hoy bölgesindeki Safevi ordusuna bir baskın gerçekleştirdiğini söylemiş. Yapılan bu baskında mücahitler düşman askerlerini hazırlıksız yakalamayı başardı. Safeviler bu baskın girişimi karşısında çok fazla bir mukavemet gösteremediler. Çünkü ani bir baskın yapıldığında askerler pek fazla bir direnç gösteremez. Buna sebep olan faktör şudur.
Binlerce askerin kılıçlarını kuşanmaları, zırhlarını giymeleri, atlarına binmeleri ve muharebe nizamına geçmeleri birkaç saatlik zaman içerisinde meydana geliyor. Yani o ani baskın karşısında bunu yapabilmeleri mümkün değil. Tamamen hazırlıksız bir haldeler. İşte bu sebeplerden dolayı Safeviler herhangi bir mukavemet gösteremedi ve İskender Paşa burada Safevilere karşı ciddi bir zafer elde etti. Bu vesileyle o bölgedeki Müslümanların intikamını almış oldu. Dünbüllü adındaki Safevi komutanı Hoy bölgesindeki kaleye sığındı. Yenilgiye uğrayınca elinde kalan bir avuç adamla bu kaleye sığındılar. Lakin yaşadıkları bu yenilgi üzerlerinde öyle bir korku meydana getirdi ki bu korku sebebiyle kalede dahi tutunamayarak İran'ın içlerine doğru kaçmaya başladılar. Bu vesileyle İskender Paşa çok ciddi bir ganimet elde etti ve Safevilere karşı ağır bir darbe vurmuş oldu. İskender Paşa kestiği düşman askerlerinin kellelerini Halep'teki Kanuni Sultan Süleyman Han'a gönderdi. Sultan Süleyman Han Hazretleri İskender Paşa'ya bu başarısından dolayı bir takım hediyeler yolladı. Doğrusunu Allah bilir.